Ah ah. Bu Meral Akşener hiçbir şey çekmedi bu CHP'lilerden çektiği kadar. Bir elini verdi, bir yeminler etti. Kendini kaptırdı abi. Ondan sonra hala onun çilesini çekiyor biliyor musunuz? Ya karar verdi. Kadın diyor ki ben kendi partimle seçime gidiyorum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde ise İYİ Parti olarak elbette kendi kadrolarımızla milletimizin huzuruna çıkacağız.
Olmaz. Niye? Ya sen CHP'yi iktidar yapmakla görevlendirilmişsin Meral Hanım. Gidemezsin bir yere. Ama gittim olsun. Döneceksin. Dönmezsen biçileceksin. Biçiyorlar. Her gün Meral Akşener'in bir adamını biçiyorlar abi. Her gün. Ve bir kanca takma var, ben şahidim birçok şeye. Meral Akşener'den seçime kadar ne kırparsak abi. Ama Meral Akşener toz zerresi kadar geri atmıyor ve ben iddia ediyorum Meral Akşener bu seçimlerde öyle onların dediği gibi yok olup gitmeyecek, başarılı bir performansla iyi bir oy alacak, onu söyleyeyim. Meral Akşener 2028'de oynuyor ve akıllı oynuyor. Onu net söyleyeyim. Hataları yok mu? Var. Yanlışlar olmadı mı? Oldu. Masaya gittin, niye gittin? Masaya gitmeseydi şu anda %25'le merkez sağdaydı. Ya da %20 abartmayayım. Vardı 18 hadi diyelim. Hadi sizin hatırınız için 15. 15 az bir oy mu? CHP'nin önüne geçecek diye. Gitti CHP ile oturdu. Gitti Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yardımcısı ilan etti. Hatta önce gel Cumhurbaşkanı ol dedi. Mansur Yavaş'a gitti. Öbürüne gitti. HDP'liler, Selahattin Demirtaş kahvaltı gelelim falan filan derken en sonunda masadan kalktı. Aa ne güzel dedik. Birkaç gün sifonu çektirdiler. Çektiler. Sonra Meral Hanım dayanamadı, geri geldi. Dedi ki ben geldim. Tamam geldin. Sonra döndü ekranlarda dedi ki ben kazanıyoruz dedi ya. Kemal Bey kazanıyor. 7 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı ilan ettiler. 7 kocalı Hürmüz. Ve kadın baktı ki yok ya, bu siyaset değil. Ben tek başıma gidiyorum kardeş dedi. Öyle yapıyor. Şimdi yakasını bırakmıyorlar. En sadık olanlar tarafından terk ediliyor biliyor musun? Çok acı bir şey. Çok acı bir şey. Çok adice bir şey. Ama Meral Akşener geri adım atmıyor. Atacağı da benzemiyor. CHP'li bir kadın yolunu kesti geçen gün. Sen niye Ekrem İmamoğlu'nu desteklemiyorsun? Sen niye efendim Mansur Yavaş'ı desteklemiyorsun? Meral Akşener'in tam da her zaman kullandığı kelime, hiç gözün yaşına bak. Hadi be oradan dedi. Hadi izleyelim.
Siz CHP'den niye Mansur Yavaş'ı, Ekrem İmamoğlu desteklemiyorsunuz?
Demiyorsunuz kardeşim?
Ayrı gidiyoruz kardeşim.
Niye parçalıyorsunuz? Bak biz perişan.
Oy vermeyin siz de.
Ama ben de diyorum ki mahallede de
Ama Mansur Bey'i seçtik. Niye bunu düzeltmedi o zaman? Cumhurbaşkanlığını niye seçtirmediniz? Bitti.
biz ver diyordunuz.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu partisinin şerrinden aileme bak aileme emanet ettim.
Emanet ediyordunuz. Siz şimdi siz niye ayrıldınız? Niye döndünüz?
Biz sizin için parti kurduk biz.
Ya niye döndünüz?
Biz bu millet için parti kurduk.
Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi?
Hayır biz niye yazık günah olsun?
Bizlere de yazık bak bak. Bize de yazık.
Ha, vermeyin kardeşim bize oy. Gidin CHP'yi destekleyin, seçtirin. Allah Allah seçtirin.
Ya ben şimdi Bay Hüseyin.
Deme teşekkür ediyorsunuz. Bize küfür ediyorsunuz. Hadi be.
Hayır hiç de bile.
Gel oğlum.
Meral Akşener de böyle arkadaşlar.